Merhabalar YouTube. Bugün Genshin'de size ilginç bir konuyu konuşmak istiyorum. Zaten başlıkta da görüyorsunuzdur. Geçenlerde bir tane yorum gelmişti. Onun üzerine aslında aklıma takıldı bu. Hiç para vermeden bütün karakterleri alabilir misiniz oyundaki? Şu anda gördüğünüz gibi ben oyunda hiç para vermeyen biriyim şu ana kadar. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir karakterim var. Tabii ben arada oynamadığım zamanlar falan da oldu. O yüzden de gayet de daha fazla karakter daha alabilirdim ama aslında baktığınızda. Ama bakalım gerçekten ne kadar karakteri alabilirsiniz. Bu arada mantıken baktığınızda bütün karakterleri alma şansınız var. Elbette ilk wish'inizde her zaman böyle karakterler gelirse bu takdirde alırsınız. Bütün karakterleri neden almayasınız? Toplamda şurada kaç tane karakter vardır? Hadi hemen bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 70, 74 tane karakterimiz varmış. Yani almanız gayet de mümkün aslında baktığınızda. Sonuçta 74 wish yeterli bunun için. Ama tabii ki biz daha kötü açıdan bakalım ve 180 wish'te sadece istediğimiz karakterin geldiğini varsayalım. Yani mesela Neuvillette için wish atacaksak ilk 90'da kesinlikle standart banner'dan bir tane 5 yıldızlı gelecek ve 90. da anca Neuvillette'i alabileceğiz gibi düşüneceğiz. Yani 180 wish'te her seferinde aldığımızı varsayarsak ne durumdayız? Bir de onu düşünelim. Şimdi genel olarak şöyle bir şey var. Bütün bannerlarda kaç tane wish alabileceğimizi genel olarak görebiliyoruz. Etkinliklerden, etrafta topladığımız malzemelerden, arkon görevlerinden vesaire toplayabileceğimiz belli bir miktarda primogem var. Bu primogemlerin miktarlarından öncelikle size birazcık bahsedeceğim. Örneğin 4.2'de, yani şu anda olan banner'da, gerçi bu video yayınlandığında da 4.2 olacak, o yüzden tamam, sıkıntı yok. 4.2'de mesela 11.785 tane primogem alabiliyormuşuz. Bu da yaklaşık olarak 73.6 wish'e denk geliyor. Ve eğer ki şu ikisi sizde varsa, hemen onları da göstereyim size. Eğer şurada gördüğünüz Battle Pass varsa, bu Battle Pass'i aldığınızda şuradaki alttakiler de dahil olduğundan aynı zamanda bir de F3'ten bakabiliriz. Dükkanda Welkin miydi ismi neydi tam olarak hatırlayamadım. Önerilen de bu değil. Yeni ayın lütfu. Eğer bu da varsa elinizde bunlarla birlikte 4.2'de 17.305 tane primogem toplayabiliyormuşsunuz. Bu da yaklaşık olarak 108 wish'e denk geliyor. Tabi baktığınızda yani iyi. Çünkü 90 tane de bir tane 5 yıldız gelmesi garanti. 108 tane de yani kesinlikle bir tane 5 yıldız gelecek. İstediğimiz gelmeyebilir ama hani birkaç kere yaparsak gelir diye düşünebilirsiniz. Ama bunun için 4.1'e geçelim. 4.1'de hemen gösterelim hangi karakterlerimiz vardı.
Bu iki karakterimiz vardı. 4.1'de gelen. Bunların içinde toplam 16.600 tane Primogem verilmiş 4.1'de. Bu da 103, yaklaşık olarak 103 wish'e denk geliyor. O iki ekstra özellikle para verdiğiniz özellikle birlikte 138 wish'e denk geliyor. İki karakter için 138 wish birazcık az açıkçası. Ama tabii toplamda kaç tane karakter olduğuna da bağlı ve kaç tane banner olduğuna da bağlı bu oranlar. Onlara biraz sonra bahsedeceğim. Sonra biz devam edelim. Şöyle 3.0'a kadar baktım aslına bakarsanız. Hemen devam edelim. 4.0'da 83 wish'imiz varmış. 3.8'de 68 wish'imiz varmış. 3.7'de 59 wish'imiz varmış. Gördüğünüz gibi gittikçe düşüyor. Hatta düşmeye de devam edecek. 3.6'da 55 wish'imiz varmış. 3.5'te ise 51 tane wish'imiz varmış. Bu noktaya kadar gördüğünüz gibi sürekli düşmeye devam etti. Yani en düşük galiba 51 olması lazım. Yok, daha düşüğü de varmış. Daha düşüğüne de devam edeceğiz. 3.4'te 63 wish'imiz varmış. 3.3'te 64 wish'imiz varmış. 3.2'de 46, 3.1'de 93, 3.0'da ise 57 tane wish'imiz varmış. Yani genel olarak ortalamaya baktığınızda her wish'te, yani her banner'da 4.2, 4.1 her güncellemede daha doğrusu 68.5 ortalama civarında bu kadar wish alabiliyormuşuz. Yani bunun anlamı ne demek? Her 3 tane banner'da bir tane, daha doğrusu her 3 güncellemede bir tane karakter alabiliriz anlamına geliyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Lyney, daha doğrusu Line, Virio, Neuvillette ve Furina arasında sadece birini alabilirsiniz eğer free to play bir oyuncuysanız. Onun dışında bir öncekiye geldiğinizde mesela kimler var? Seno, Nilo veya Nahida'dan sadece birini alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benzer şekilde devam ediyoruz. Wanderer, Alhaitham ve Baizhu'dan sadece birini alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benzer şekilde devam ediyoruz. Tabi arada oynamadığım zamanlar olmuştu ve oynamadığım zamanlarda mesela Itto, Shenhe ve Miko'dan sadece birini alabilirdiniz ama gördüğünüz gibi ben alamamışım onları. Gerçi orayı buraya mı ekleyebiliriz? Yok. Galiba buraya ekleyebiliriz ya. Çok emin olamadım ama Kokomi'nin grubuna ekleyebiliriz. Yani Kokomi, Itto, Miko'dan birini alabiliriz ve birini almışım. Sonra Ayato, pardon Shenhe'ydi. Miko, Ayato ve Yelan'dan birini alabilirdim ama bu sırada oynamıyordum. O yüzden hiçbirini alamadım. Yani gerçekten de gördüğünüz gibi bu oran geçerli gibi duruyor. 3 karakterden birini alabilirsiniz gibi duruyor. Tabii şöyle bir oran da var. Her banner'da bir tane karakter gelmiyor. Burada gördüğünüz gibi Furina, Virio, Neuvillette, Lyney'den baktığınızda Lyney'nin banner'ında, Lyney'nin banner'ında yani güncellemesinde 4.0'da bir tane yeni karakter geldi. Ama 4.1'de Virio ve Neuvillette geldi. Yani iki karakter birden geldi. Furina'nın banner'ında yine 4.2'de bir sonrakinde de zaten yeni bir karakter gelmeyecek. Sadece Furina yeni gelen bir karakter olacak. Bu durumda tabii nasıl bir oran var diye bakarsanız da şimdiye kadar 27 tane banner olmuş ve bu 27 banner'da 29 tane yeni karakter olmuş. Standart banner'dakileri saymıyorum. Yani mesela Dehya da banner'larda gelmişti, Tighnari de banner'larda gelmişti. Ama bunlar aslında standart banner karakterleri. Benzer şekilde bir de Keqing standart banner dışında gelmişti. Ama bunları standart banner içerisinde de alabiliyorsunuz. O yüzden bu karakterleri de yeni karakter olarak saymıyorum. Yani ortalama olarak 1.07 karakter geldiğini, yani bir karakter geldiğini varsayabiliriz. Çünkü bazen de yeni karakter gelmiyor. Mesela 3.0 3.8 güncellemesinde yeni bir karakter gelmemiş. Galiba sadece Kirara gelmişti 3.8'de. 3.7'de de yeni bir karakter gelmemiş. Hatta 3.7'de de sadece Kirara gelmiş olabilir. Çok emin değilim. 3.6'da Baizhu gelmiş. 3.5'te Dehya geldi ama Dehya dediğim gibi sayılmıyordu. 3.4'te galiba Alhaitham geldi. Buraları yanlış hatırlıyor olabilirim. Oraları siz kontrol edebilirsiniz ama böyle olması lazım. 3.3'te galiba Wanderer. 3.2'de Nahida. 3.1'de Nilou ve Cyno. 3.0'da da Tighnari geldi ama Tighnari de dediğim gibi standart banner'da olduğu için bunu da 0 sayıyoruz. Böyle olduğunda işte ortalama olarak her banner'da, her güncellemede bir tane yeni karakter geldiğini varsayabiliriz. Ve dediğim gibi ortalama olarak 68.5 wish aldığımız için her banner'da, her güncellemede, artık bunu karıştırmasam, artık 50 kere söyledim, artık karıştırmasam çok sevineceğim. 68.5 wish geldiği için de ortalama olarak 3 güncellemede bir tane karakter aldığımızı söyleyebiliriz demek oluyor bu. Yani eğer ki free to play oyuncusuysanız bütün karakterleri almanız pek mümkün görünmüyor. 3 karakterden birini alabilirsiniz ama istediğiniz 3 karakter varsa, daha doğrusu yeni gelen 3 karakterden sadece birini beğenmeniz en iyisi olacaktır. Bunu alabilirsiniz sadece gibi duruyor şimdilik. Tabi aynı zamanda şöyle bir şey de var. Bunların artıları da var. Sonuçta biliyorsunuz mesela Furina'ya geldik. Ayrıntılara girelim. Biz Furina'yı bir kere aldık şu an. Yeteneklerinde değil, takım yıldızlarında. Gördüğünüz gibi şunların hepsi kilitli. Bunları da almak isterseniz o zaman işler birazcık daha garipleşiyor işte. 6 tane karakteri yok sayacaksınız ki burada bir tane daha alabilirsiniz. Tabi birazcık da şansınız da olursa elbette bu sayılar daha da hızlanacaktır.
Hadi biz mesela yarı yarıya şansınız olduğunu varsayalım ki bunun da olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü geçenlerde bir tane video daha yayınlamıştım. Hatırlıyor olabilirsiniz, izlemiş olabilirsiniz. Bütün karakterleri almak için ne kadar para harcamanız gerekir diye. Ortalama olarak bizim beklentimiz orada bütün olumsuzluklarla 75 bin dolar civarındaydı ve biz yaklaşık olarak 50 bin dolar civarında kapattık. Yani yarısı değil, ortalama olarak 120 wish civarında bir karakter aldığımızı varsayabiliriz. Bunun anlamı da aslında iki banner başına bir tane karakter aldığımız anlamına geliyor. Ama aynı zamanda işte bunları da çıkarmakla birlikte bunu 4'e, şuraya da gelirsek 6'ya, buraya da gelirsek her 8 yeni karakterden biri, buraya gelirsek her artık 10 karakter galiba, 12 karakter ve 14 karakterden birini anca alabiliriz anlamına geliyor bu kadar uğraşırsak. Tabii bunun anlamı da galiba şimdiye kadar yani alırız, birkaç karakterde buraya kadar getirebiliriz anlamına geliyor. Çünkü şu anda mesela bakalım benim kaç tane mesela 5 yıldızlım var ve standart banner olmayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, burada bir tane daha var, 7, 8, 9, 10, 11 tane karakterim var. 11 tane karakter olduğuna göre bir tane de arada oynamadığım olduğuna göre 12 diyelim. Hatta bir tane diyelim 13 tane karakter diyelim. Yani 13 karakterde anlamı 2 karakteri bile full hale getiremezsiniz anlamına geliyor takım yıldızında. Şu takım yıldızında gördüğünüz gibi 7 tane çıkması gerekiyor. Yani aslında baktığınızda bayağı bir cimri bir oyunda diyebiliriz. Belki birazcık daha yüksek olsa daha iyi olabilirdi. Yani her iki banner'dan birini alabilsek çok daha iyi olabilirdi. Ama şimdilik bu şekilde yapmaya karar vermişler. Ben de bunu incelemek istedim ve inceledikten sonra sizinle de paylaşayım dedim. O yüzden kısaca bu şekildeydi işte. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.